Merhaba sevgili izleyicilerimiz. ALTINKUM Miraç Emlak'tan ben satış danışmanınız Mihraç Sutlubulak. Bugün Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi'nde Yeşiltepe bölgesindeyiz. yedi yüz yirmi metrekare arsa içerisinde gerçekten çok güzel beş artı bir, beş artı bir mükemmel bir villa sunumu için geldim. Görmüş olduğunuz gibi villanın dış cephesinde Sinan kardeşim şu anda alıyor. Villamız özel yüzme havuzu ve özel otoparklıdır. yedi yüz yirmi metrekare arsa içerisindedir. Ee, tabii hemen e, havuzun başında gördüğünüz üzere son derece güzel bir e, kamelya alanımız var. Kamelya alanının hemen yanında barbekü alanımız, aynı zamanda bir mutfak tezgahımız mevcut. Gördüğünüz üzere bahçe duvarlarımız komple taş e, duvarlarla örülmüş. Tabi zeytin ağacından tut meyve ağacı e, envai çeşit mevcuttur değerli arkadaşlar. Karşı tarafta görmüş olduğunuz kulübede e, bahçe peyzajı için e, bir takım el aletleri için bir kulübe alanımız mevcut. Tabi e, varanda kısmındayız. E, otuza otuz e, kaymayan cinsten kalebodur döşenilmiş etrafına. Etraflıca savaklı sistem şekilde yapılmış. Havuzumuz son derece güzel, ideal bir şekilde denge deposu ve motor dairesi mevcuttur. Tabi e, full eşyalıdır. beş artı bir full eşyalı bir şekilde villamız satılmaktadır. Ee, aynı zamanda mutfaktan çıkışımız, burada bir veranda alanımız var. Tabii ben bahçe alanını öncelikle tanıtmak istiyorum. Son derece geniş, ferah bir bahçe alanımız var. Görmüş, görmüş olduğunuz gibi. Ee, aynı zamanda full klimalı, full eşyalı, dört tarafı da e, kamera sistemleriyle korunuyor. Zeytin ağacı, limon ağacı, mandalina, aklınıza gelen bütün meyve ağaçlarımız mevcuttur tabii. E, şimdi otopark alanına doğru gidiyoruz. E, gördüğünüz üzere iki tane araç park edecek şekilde şu anda bir otopark alanına sahibiz. Ee, dediğim gibi e, full klimalı güzel bir yerdeyiz. Lokasyon olarak güzel bir yerdeyiz. Tabii denize mesafesini sorar iseniz AKBÜK plajına beş kilometre değerli dostlar. E, ALTINKUM plajına yirmi kilometre mesafedeyiz. Tabii Çelik Kapı'ya doğru giderken gene burada güzel bir peyzaj alanımız var. Yaya giriş kapımız mevcut. Aynı zamanda buradan hani otoparka girerken ve arabasız geldiğinizde e, yaya giriş kapısından geliyorsunuz. Dediğim gibi dört tarafı kamerayla korunuyor. Şu anda evimizin içerisine doğru giriyoruz. Hava rüzgarlı olduğu için çok fazla zaman kaybetmek istemedim burada. Son derece geniş, ferah bir holumuz var burada. Tabii üstü de açık olmak şeklinde, yani yatak odalardan da girişe çıkışa kim geldi görebiliyorsunuz. Tabii geliyoruz şu anda koridor alanımız son derece geniş. Salon açık mutfak değerli arkadaşlar. Gayet geniş, ferah. Şu anda salonun içerisine geldiğimizde gene son derece güzel bir şöminemiz mevcut. E, televizyonumuz, oturma grubumuz gördüğünüz üzere eksiksiz bir şekilde eşyamız e, tam e, yani valizinizi alıp evinizin içerisinde oturabilirsiniz. Bütün odalarımız klimalı bir şekilde e, hem şömine hem televizyon, oturma grubu komple hazır. Şu anda görmüş olduğunuz gibi burada da altı kişilik bir masamız var. Bu masamız normalde Veranda alanda olması lazım. Yani havuz başındaki masamız değerli arkadaşlar. Tabii mutfak alanımız son derece geniş. Yani iki tane, üç tane masamız var bunlar. Bunlar çoğunlukla bahçe mobilyası olduğu için dışarıda olması gerekiyor. Mutfak kısmına geldiğimizde e, kahve makinesinden tutun tost makinesine kadar hepsi mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, son derece modern bir şekilde beyaz lake malzemeden yapılmış mutfak dolabımız. Üzerinde siyah granit malzememiz var. Bulaşık makinesi Vestel markadan yapılmış. Aynı zamanda buranın beyaz eşyası komple Vestel'den değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, buzdolabı, fırın, mikrodalga, e, set üstü, e, set üstü ocağımız, aynı zamanda dablumbazımız da hepsi Vestel markadan oluşmaktadır. Gayet güzel, gayet kaliteli bir evdedir. Aydın Didim Yeşiltepe bölgesinde Akyeniköy mahallesinde yedi yüz yirmi metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş gerçekten mükemmel bir malikane diyebiliriz buraya. Tavanlara baktığımızda son derece modern bir şekilde led ışıklar gün ışığı renginde. Orta yerlerde hem nazar boncuğu hem de beyaz spot lambalar verilmiş. Dediğim gibi e, yani salonun içerisinden oturduğunuz zaman iki tane çok büyük sürgülü kapı verilmiş. Onlar da direkt havuza manzaralı. Aynı zamanda mutfak kısmında da büyük bir sürgülü kapımız var. O da e, dediğim gibi veranda kısmına çıkıyor. E, tabii e, şunu da de, demeden geçemiyorum. Tabii insan hani ileride yaşlandığı zaman merdiven çıkmama e, bir psikolojisi çıkıyor insanda. Dolayısıyla çok güzel bir proje çizmiş. Burada alt katta da bir yatak odamız mevcut değerli dostlar. Hemen bir yatak odamızın içerisine girelim. Evet, gördüğünüz üzere çift kişilik bir yatak odamız mevcut. Yatak başlarında iki tane komodinimiz, klimamız, şifonyer yerimiz, ekstradan bir dolap. Burada da gördüğünüz üzere son derece güzel bir e, gardırobumuz mevcut. Yatak odası ideal genişlikte. Tabii e, şöyle merdivenin yanında da hemen lambasını yakayım. Burada da bir el yüz yıkama yeri, bir klozet alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Gayet güzel. İşin en güzel yeri de En güzel yeri de basamaklardır değerli dostlar. Basamaklara baktığımızda Mersin beji dediğimiz bej mermerlerinden döşenilmiş. Tabi göz şeklinde spot lambalar alın kısımlarına vermiş, sensörlü. Tabi e, beyaz alüminyum korkuluklar kare şeklinde döşenilmiş. En güzel havadar. E, şimdi koridor kısmına baktığımızda üç tane alt katta, üç tane de üst katta sabit camlardan yapılmış. Işık anlamında çok güzel düşünülmüş. Orta yerde de büyük bir avize yerleştirilmiş. Tabi koridor alanı son derece geniş. Hemen <clears throat> yukarıya çıkar çıkmaz ilk yatak odamız, yani alt katta tanıttık bir, ikinci yatak odamız. Burası e, iki tane baza yerleştirilmiş, gayet geniş, ferah bir şekilde düşünülmüş. Hemen burada bir pencere konulmuş, gene kliması, şifonyer yeri, gardırobu mevcuttur. Villamız full eşyalı satılıyor değerli arkadaşlar. Villamızın yaşı beş yaşında. E, iskanı var. Resmi evraklarda hiçbir problemi yoktur. Hazır haldedir. Tabi İkinci odayı tanıttıktan sonra bir genel banyomuz mevcut. Genel banyonun içerisine girdiğin zaman açık renk fayans döşünülmüş. Tabi güzel bir jacuzzi yerleştirilmiş, klozet alanımız, Hilton dolabı, seksen litrelik bir de termosifon alanımız mevcut. Gayet güzel, şık bir şekilde yapılmış, dizayn edilmiş. Hemen üçüncü odamıza giriyoruz değerli arkadaşlar. Üçüncü odaya girdiğimizde gene çift kişilik yatak odamız. Yani e, çift kişilik yatak dizayn edilmiş. Sağında ve solunda komodinlerimiz mevcut. Gene klimamız mevcut. Şifonyer yeri. Gayet güzel bir e, gardırobumuz mevcut. Tabi <clears throat> yatak odanın hemen e, önünde de geniş, ferah bir balkonumuz mevcut. Havuza bakan bir şekilde e, görünüyor. Üçüncü odamızı tanıttıktan sonra dördüncü odamıza geçiş yapıyoruz. Aydın Didim Akyeniköy mahallesindeyiz. Dediğim gibi beş yaşında villamız. E, sahibi yurt dışında, ihtiyaç üzeri satılıyor değerli arkadaşlar. Hemen <clears throat> odanın içerisinde, yani üç, dördüncü oda oldu galiba değil mi Sinan? Dördüncü odaya geldiğimizde gene iki tane baza şeklinde yatak yerleştirilmiş. Yani her odaya çift kişilik koymaya gerek yok. Kalabalık bir aileyseniz genç e, çocuklarınız burada yatabilir. Şifonyer yeri, gardırobumuz, ortadaki avize, gene klimamız gayet güzel. Dördüncü odamız bu şekilde. Şimdi beşinci odamıza gidiyoruz değerli arkadaşlar. Beşinci odanın içerisine geldiğimizde ebeveyn banyolu. Beşinci odamız ebeveyn banyolu. Gene çift kişilik yatağımız mevcut. Yatak başlarında iki tane komodinimiz, şifonyer yerimiz, gardırobumuz burada. Tabi hemen e, ebeveyn banyolu demiştim. Ebeveyn banyonun içerisine geldiğimizde doksana doksan oval duşakabin, altında tekne, klozet, Hilton dolabı, çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Değerli arkadaşlar, iki katlıdır villamız. Tabi bu ebeveyn banyolu olan yatak odamızın önünde de güzel bir balkon alanımız var. Buradan da havuzunuza, bahçe alanınıza hakim olabilirsiniz, seyredebilirsiniz. Evet, ALTINKUM Miraç Emlak'tan e, Miraç Sutlubulak, ben satış danışmanınız değerli arkadaşlar. Söz verdiğim gibi biz e, Didim'in bütün mahallelerini gezip size daha güzel hizmet edebilmek için e, can e, dişimizi tırnağımıza takıp çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Akyeniköy mahallesindeyiz. Yeşiltepe bölgesindeyiz. yedi yüz yirmi metrekare arsa içerisinde özel otoparklı, özel yüzme havuzlu, beş artı bir açık mutfak, full eşyalı, full klimalı bir villa sunumu için gelmiştik. Ee, Miraç Emlak olarak biz bu güzel villayı beğendik. Umarım siz değerli izleyicilerimiz de beğenmişsinizdir. Değerli arkadaşlar, bu villanın fiyatını merak ediyorsanız bugünkü kurulan bu güzel villamızın fiyatı iki yüz elli bin dolar. E, pardon, iki yüz elli bin euro. Yani bu güzel villamızın fiyatı iki yüz elli bin euro. Yani ben eurodan anlamıyorum. Çünkü e, sahibi yurt dışında, e, Yani ticaretini euro üzerinde yapıyor. Almanya'da oturuyor. Buradan da kendilerine selamlarımı söylüyorum sevgili Rasim abime. Dolayısıyla e, ticaretini euro üzerinde yapıyor. E, Euro ile alıp euro ile satıyor. Yani e, T L'den ben T L istiyorum, kaç T L yapar diye sorar iseniz değerli arkadaşlar, bugünkü kuruna çarptığımızda bu güzel villamız full eşyalı beş artı bir özel yüzme havuzu, özel otoparklı yedi yüz yirmi metrekare arsa içerisindeki villamızın fiyatı bugünkü kurla üç milyon yedi yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. Yani güncel fiyatımız, liste fiyatımız üç milyon yedi yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.